Şimdi 15 Temmuz diye yaşanmaması gereken bir olay yaşadık ülkemizde. Orada yaralanan insanlar oldu, şehit olan insanlar oldu. Allah hepsinden razı olsun. Biz 15 Temmuz gazilerimize, şehitlerimize hiçbir zaman zaten saygısızlık yapmıyoruz. Yani onlarla alıp veremediğimiz hiçbir şey yok. Ama oradaki gazi olan insanlara bakıp, sonra kendi arkadaşlarına bakıp bunlar gazi olamıyorsa bunlar bizi çok üzüyor.
Dönemin bakanı Fatma Betül Sayankaya hanımefendiyle bir görüşmem oldu. Dedim Sayın Bakanım, mağduriyetimizi biliyorsunuz. 15 Temmuz'dakilere bu kadar hak verilirken neden biz kapının dışarısında kaldık sürekli? Bize yardımcı olmanızı bekliyoruz. Dediğimizde o zaman için bunun maddi bir yük getirdiğini, görüşüldüğünü ama kısa vadede çok da bir şey yapılamayacağı gibi olumsuz görüşler aldık. Ondan önce Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Yardımcısı bir hanımefendiyle görüştük. 15 Temmuz örneğini kendisine verdiğimde bana verdiği çok talihsiz bir açıklama oldu. 15 Temmuz gazileriyle kendinizi bir tutmayın. Siz orada görevinizi yaparken yaralandınız. Bu sizin görevinizdi. Ama 15 Temmuz gazileri onların görevi değilken onlar çıktılar, yaralandılar.
Evet tamam, onlar da gazi, gerçekten gazi. Vatan için gittiler sokakta. Ben de gittim o arada. Onlar gazi olsun. Biz de gazi olalım. Biz de vatan için yaralandık.
15 Temmuz darbe girişiminde yaralananlara kanun hükmünde kararname çıktı. Dedi ki kolu çizilen dahi gazi sayılacak. Terörle mücadelede yaralanan asker ve polisleri gazi saymadılar. Sadece onlar için çıktı.
Milli Savunma Bakanı vardı o zaman, Fikri Işık. Biz onun yanına gitmiştik. Demiş ki Fikri Işık, yani Milli Savunma Bakanı o dönemdeki. Ya demiş 15 Temmuz'dakiler vatan için yaralandı. Diğerler para için yaralanmış. Hani biz personeliz ya. Biz maaş için yaralanmışız. Öyle dedi bize.
15 Temmuz darbe girişiminde tokat yiyen imamı gazi sayıyorsa, bakan ona plaket veriyorsa 7 mermi yiyen benim üyem gazi sayılmalı. Birçok üyemiz şu an psikolojisi daha çok bozuldu. Niye bozuldu biliyor musunuz? 300 tane şarapnelle yaşayan benim üyem diyor ki ben niye gazi sayılmıyorum ya? Gazilik onun hakkıysa benim de hakkım.
Mesela bir devlet kurumuna gittiğimizde biz gaziyim dediğimde 15 Temmuz musun diyor. 15 Temmuz'sak farklı bir davranış oluyor. Normal terörle mücadele gazisiysen farklı bir bakış açısı oluyor. Bunlar bizi üzüyor. Gerçekten üzüyor yani. Yani sanki diğer gaziler üvey evlat, 15 Temmuz gazisi öz evlat gibi davranılıyor. Bu net. Yaşıyorum abi. Örnek vereyim abi. Yarın 15 Temmuz gazisiyle ben bir kamu kurumuna gideyim. Sen de yanımda ol. Seyret abi. 15 Temmuz'a bakıyor, sana bakıyor. Sana bakmıyor abi zaten. <clears throat> Gazim diyor, senin için ne yapabiliriz diyor. Bana hiçbir tanesi sormadı öyle. Bizler 18 ay askerlik yaptık. Bizlerin girmediği çatışma kalmadı neredeyse. Hani bizler sadece ülkede değil, ülke sınırları dışında da girdik. Kuzey Irak'ta giren arkadaşlarım var çatışmalara. Suriye'de giren arkadaşlarım var çatışmalara. Onlar da yaralandılar ancak gazi sayılmadılar.
Bu akşam aramızda Şerife bacımız var.
15 Temmuz'da çok açık söylüyorum, birçok gazilik konusunu suistimal eden insanlar var.
Çarşafımı giyer giymez kendimi köprüde buldum. Gerçekten korkmadan cihata gittim.
Ve bunlar da yakalandılar zaten. Oradaki o insanlara gazi ilan ederken yapılan araştırmalar nasıl araştırmaysa ki bu insanlar gazilik maaşı aldılar gazi olmadan. Ve sırtında, göğsünde, başında, kalbinin üstünde terör yarası olan, kurşun yarası olan insanlarsa cetvelle ölçülerek gazilikten men edildiler. İsyan budur. Onun bir cümlesi vardır. Derler ki, yuh olsun bu topluma. Yazıklar olsun ki biz gazilerimize bu çileyi yıllardır çektiriyoruz.
Şimdi biz yıllarca mücadele ettik. Devlete duyurabildiğimiz kadar sesimizi duyurduk. En son 2017 yılında kanun hükmünde kararname çıktı. Dedi ki terörle mücadele edip yaralananlara gazilik hakları verilecek dedi. O çıkan KHK sonrasında ben ve benim gibi yaklaşık 100'e yakın arkadaşımız gazilik unvanlarımızı aldık. Yani 100 kişi aldık. Arkamızda var bizim 20 bine yakın insan var. Şu anda mesela vücudunda 500 tane şarapnel parçası olan arkadaşım Sosyal Güvenlik Kurumu onu bir sevk etmedi. Onun başvurusunu reddetti.
Şu an 47 yaşındayım. Bu yaştan sonra bana gazilik verseler ne olur, vermeseler ne olur. Ama önemli olan ne biliyor musunuz? Benim iki tane çocuğum var. Ben çocuğuma gazi olduğumu ispatlamak istiyorum. Öldüğümde ay yıldızı bayrakla defnedilmek istiyorum. Bu benim hakkım. Bunu bana kimse çok görmesin. 6 milyon mülteciye bakan devletimiz 20 bin vatan evladına bakamıyor mu? Biz kim için vurulduk?
Evim yakılmış terörden. Yıldırım çarpmış görevde. Bu da el bombası. İnsan sağlam kalır mı Allah'ın seversen? Yani illam ki bak en son gözüm kör oldu. Biz de yine Allah şükürler olsun kafayı yemedik. Onurumu almak istiyorum. Ölürken bizi bayrakla gömsünler. Yani aslında bizim derdimiz para değil. Ya zorumuza gidiyor.
Yani şimdi ben gazi olarak bütün haklarımı aldım. Ama keşke gazi olmasaydım dediğim zamanlar oldu. Mesela ben askerlik süreci hariç hep çalıştım. Toplamda 26 yıldır ben sigortalı olarak çalışıyorum. Öğrendim, gazilik almadan önceki geçen 26 yıl ödediğim sigortam silindi. Şu anda benim ikinci bir emeklilik hakkım için en az 20 yıl sigortalı bir işte çalışmaya ihtiyacım var. Ya bu benim için inanılmaz bir sürpriz oldu. Gazilik çok güzel bir şey. Hani ondan yana hiçbir şeyim yok, sıkıntım yok. Ama giden yıllarıma üzülüyorum.
20 sene sonra biz zehirlendiğimizi kanıtladık. Çünkü bizlerin vücudunda bulunan mermi ve şarapnel parçaları kronik ağır metal zehirlenmesine yol açtığını tespit ettik. Biz bunlarla yaşıyoruz. Ankara Meslek Hastalıkları Hastanesi'ne gittik. Kendimizi anlattık, ifade ettik, zehirlendiğimizi söyledik. Evet maalesef sizler zehirleniyorsunuz. Bizler sizi tedavi yapamıyoruz. Sadece kontrol altına alabiliriz. Eninde sonunda yayılacak diye söylüyorlar. Yani zehirlenerek öleceksiniz. Bunu kabullenin. Vücudunda mermi ve şarapnelleri yaşayanlar.
Bizim gibi uzun süreler mermi yemiş, şarapnel almış insanların bugün çocuğu olduğunda %99 engelli çocuğu oluyor. İspatlanmış, yani bu raporlarda da yazıyor zaten.
Böyle ülke olur mu?
Böyle yönetim de olur mu? İddia ediyorum, eğer bugün bu özür dilenmez ve gazilere bu haklar verilmezse bugün dilemeyenler utanacaklar. Yarın onların yerine biri gelecek ve bu özrü dileyecektir.
Bakın ben 1998 yılında yaralandım. Yıl 2021. 20 yıllık evliyim. Eşime hala nasıl savaştığımı sorabilirsin. Ve üzerimden bu psikolojiyi atabilmiş değilim. Atmanız imkansız, mümkün değil. 20 yıl önce girdiğim çatışmada olduğum ağacın arkasından sağından değil de solundan ateş etseydim ben o teröristi vururdum deyip bugün ağacın solundan ateş ediyorsunuz rüyanızda.
Şu an ben gazi olup arkamda binlerce arkadaşımın gazi olmaması beni gerçekten çok üzüyor. Hani ben çok iyi bir firmada çalışıyorum. Yaklaşık 20 yıldan beri çalışıyorum. Hani orta seviyede bir aileyim. Ama durumu çok kötü olan arkadaşlarım var. Aynı şekilde ilk günkü başladığım gibi kendim gazi olamamış gibi halen daha mücadeleme devam ediyorum.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti güçlü bir devlettir. Gazilere sağlanacak sosyal hak ve yardımları sunmak bu ülkenin gücünü eksiltmez. Bunu bir lütuf olarak değil, bir hak olarak sunmamız lazım. Zaten bu kişilerin sahibi olduğu haklardır. Gaziler meselesi çok fazla kurumu ilgilendiriyor. Yeni ismiyle Aile Bakanlığı, Milli Savunma Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı. Yani mesele tam böyle kurumların ortasında.
Çok özür diliyorum. Yani ortada futbol topu gibi size bir vuruyorlar oraya gidiyorsun. Bir vuruyorlar buraya gidiyorsun. Vurdukları kişi bu ülke için kurşun yemiş kişiler. Kahramanlar. İnsan kahraman da böyle yaparsa o zaman vatandaşına ne yapar? Düşünüyorum, çıldırıyorum.